Salih Bey, yeni proje hayırlı uğurlu olsun. Asmalı Konakların detayları hakkında bize bilgi aktarabilir misiniz?
E, bu projemiz yine bahçeli ev konseptiyle yapılmış bir proje. Bahçeşehir'de e, yüz bahçeli evden oluşuyor. E, konsept olarak işte bahçe ev konseptinin devamı olan bir proje bu. Ancak e, biraz daha evlerin küçük olduğu iki artı bir ve üç artı bir evlerden oluşan e, otoparkların e, tamamen yer altında olduğu bir proje.
Ee, sizin bahçeli ev konseptiyle yaptığınız bu kaçıncı projeniz?
Valla tabii çok proje yaptım. Hem profesyonel hayatımda hem de kendi şirketimle yaptığım projeler var. Bu şirketimizle yaptığımız üçüncü proje. E, tabii daha önceleri tabii e, sayısız proje yaptım.
Dekar D K çatısı altında asmalı ev, e, bahçeli ev konseptindeki rakamlar toplamda kaça ulaştı? Bir toplam rakam verebilir misiniz?
E, tabii şu ana kadar e, beş yüzün üzerinde ev yaptık. Bahçeli olarak yaptık üç projede. Önümüzdeki dönemde de şu anda planladığımız bin iki yüz civarında yapacağımız ev var.
Tamam, o bin iki yüz eve daha sonra devam edelim. E, bahçeli ev konseptini neden tercih ettiniz?
Biz yıllardır özellikle tabii bunun bir özel sebebi yok ama bir bazı projelerimiz bu şekilde gelişti. Sonra da biz bu işi de çok ısındık. Yani bahçeli ev projesini yaptıkça hem de bu konuda tabii ki başka evlerde yaptık. Yani sadece bahçe ev yapmadık ama ağırlıklı olarak hep bahçeli ev yaptık. Hem bu işi sevdik, konsept olarak sevdik. Hem talebin de yüksek olduğunu görüyoruz bu alanda. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Yani bu tür bir iş hem ticari olarak hem de şehircilik açısından da baktığımız zaman doğru bir iş olduğunu düşünüyoruz ve bunu sürdürmek istiyoruz.
Nasıl bir alıcı kitlesi var?
Genellikle her kesimden var ama daha çok çocuklu aileler. Öncelikle yani gelir grubunu tabii ayrı bir konu ama özellikle şey olarak baktığımızda daha çok çocuklu aileler tercih ediyor. Çünkü bahçeli ev onlar için hem güvenli, çocukların rahatça oynayabileceği, güvenli bir şekilde bisikletine binebileceği, arkadaşlarıyla sokakta oynayabileceği alanlar yarattığımız için özellikle çocuklu aileler tercih ediyor.
E, Asmalı Sokakların rakamları ile ilgili olarak bize biraz teknik bilgiler aktarabilir misiniz?
Tabii bu proje yirmi iki bin metrekare bir alan üzerinde konumlandı projemiz. Burada yüz bağımsız bölüm var. dört tip dairemiz var, dört tip evimiz var, bahçemiz var. Her evin muhakkak bahçesi var. Bu bahçeler genellikle kırk metrekare ile iki yüz metrekare arasında evin büyüklüğüne göre değişen bahçelerimiz var. Evin konumuna göre değişen. Bunun dışında otoparklar söylemiştim, tamamen yer altında. Bisiklet alanları var. Bisiklet çocukların rahatlıkla dolaşabileceği alanlar var. Yürüyüş alanları var. Engelliler için e, projede e, her eve ulaşım imkanı var. Engellilerin de rahatlıkla kullanabileceği evler bunlar. E, yani genel olarak yani kısaca söyleyeceklerim bunlar.
E, konutların kullanım alanları ne kadar?
Konutlarımız e, en yani net olarak en küçük evimiz doksan sekiz metrekare, iki artı birdir. En büyük evimiz yüz yirmi beş metrekare, bu da üç artı birdir. Yani dört tipte e, net olarak doksan sekiz yüz yirmi beş, brüt olarak da yüz yirmi beş ile yüz elli altı metrekare arasında evlerimiz var.
E, fiyatlar hakkında da bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Fiyatlarımız en düşük evimizin fiyatı dört yüz yirmi dört yüz otuz binden başlıyor. Ee, en pahalı, e, en geniş bahçemizin fiyatı sekiz yüz kırk bin lira civarında.
Ee, az önce Dekar D K olarak bin iki yüz tane yeni projeden bahsettiniz. bin iki yüz konutun yer alacağı projelerden. Ee, bunların detaylarını alabilir miyiz sizden?
Bu projelerimizin büyük bir kısmı gene Bahçeşehir'de olacak. Bahçeşehir'de yeni projelerimiz olacak. Bunun dışında Beylikdüzü bölgesinde projeler planlıyoruz. Şu anda onların projelendirme safhasındayız.
Ee, bu projeler kaçar konutlu olacak?
Yani Beylikdüzü'ndeki projemiz yaklaşık dört yüz bahçeli evden oluşacak. Bahçeşehir'de ise şu anda ilk planlayacağımız proje yaklaşık yedi yüz evi bulacak. Ve tabii daha da başka alanlar var Bahçeşehir'de devam edeceğimiz. Yani Bahçeşehir bizim lokasyon olarak e, sevdiğimiz bölge. Burada yapmaya devam edeceğiz bu tür evleri.
Sizin, sizin üstünüz olarak e, değerlendirebiliriz orayı. E, peki bu bin iki yüz tane konut için Beylikdüzü ve Bahçeşehir'deki Asmalı Sokaklardan sonraki diğer projeler için ne kadarlık bir yatırım e, miktarı ayırdınız?
Henüz burada bir rakam tabii şu an çok erken. Daha bunlar hazırlık safhasındaki projeler. Şu anda bunlara veremiyoruz ama e, tabii ki büyük bir yatırım tutar olacak bu projede.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir son sözünüz var mı?
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.